Seleme C N M'ler. Evet, melek olduktan sonra ilk defa video atıyorum. Şimdi Müslüm God'un e, kuzenlerini incele e, yok eleştireceğiz. Adamın da her bokunu inceliyor mu? Neyse, eleştirmeye başlayalım. Barış Tanrısı'ndan başlıyor. E, ne? <laughs> Hayır, eleştirme suçu. Neyse. Karakter güzel. Yani şey, Müslüm God'un kuzenlerinin arasında en sevdiğim, ya sevdiğim derken e, görünüşünü beğendiğim karakter. Yani bence güzel. Lan sus! Bir de bu benden hoşlanıyormuş. Öyle diyorlar. Hay aşkım. Bu şehvet tanrısı çok benziyor biliyorum. <laughs> Yani karakter güzel diyemeyeceğim. <laughs> Diyemeyeceğim. Yani biraz güzel. Biraz. Yani ben bir şey anlamadım. Kafasında duran şey e, yeşil olan. Göz mü yoksa şapka falan filan mı? Bir de bunun bandajında niye kanlar var? Sanki çok korkutucu duruyor. Neyse. E, bu sanırım ibadet tanrısıydı. Öyle hatırlıyorum. Güzel. Bir tek ayağındaki ayakkabımı her ne boksayı beğenmedim. Onun dışında karakter güzel. Bu lezbiyen. Aynı benim gibi. Karakter güzel. Bu da güzel yani. Üç göz var. Yani daha ne gideyim. Güzel işte. Ha bir de bu güzellik tanrısı. Evet, dört gözlü kurbağa. Hem de kırmızı. Bu yıkım tanrısıymış. Hay sesime sıçayım. Güzel duruyor. Tam geç. Günah tanrısı. Bu ikili beni korkutmaya çalışıyor ama ben
Ay götüm, ne kadar da korktum.
diyorum. Yani karakter güzel ama niye elinde göz var ya? Yani göz müdür nedir her ne boksa işte. Ve niye havada uçan eli var? Bok gibi duruyor el. Neyse. Bu ben bunu bir boka benzetemedim. Ama birazcık güzel duruyor. İkizler. Ay, biri güneş biri aymış. Yok yok. Ay değil. Ya, ya hatırlamıyorum. Ya biri güneş biri aydı sanırım. Ya da gece ve gündüzdü. Öyle bir şeydi işte. Ee, yani benim en beğendiğim, görünüşünü beğendiğim ikinci karakterler şeyin arasında. Anlattım. Müslüm God'un kuzenlerinin arasında en sev beğendiğim, görünüşünü beğendiğim ikinci karakter. Öyle. Bu mor örümcek gibi bir şey herhalde. İşkence tanrısı, evet çok benziyor. Yani güzel gibi duruyor.
Ee, dört tane şey var ama. Ya gözün adını ad, gözün adını gözü unutan ilk insan falan olabilirim. Neyse. Benden bu kadar. Hadi görüşürüz C N M'ler.
All right, bye.